Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinden üçüncü sınıf dönem sonu deneme çözeceğiz. Videoyu durduruyoruz. Soruları sizler çözüyorsunuz. Ardından birlikte çözümlerini yapıyoruz. Hadi gelin bakalım. Gözümüzü dört açalım.
Sevgili çocuklar, birinci sorumuz geldi. Sembollerle verilen ifadelerin hangilerinde hayal ürünü bir ifade yer almaktadır? Hayal ürünü neydi? Gerçek olmayan, gerçekle alakası olmayan. Birinci cümleyi okuyoruz. Ağaca tırmanan kedi kuşun peşinden uçtu. Kedinin uçma gibi bir özelliği yok. Bu bir hayal ürünü. İkinci cümlede kuzenim Selim kedisiyle odasında konuşuyordu. Kedilerin konuşma gibi bir özelliği yok. Burada hayal ürünü. Üçüncü cümlede karıncalar yuvalarına ekmek kırıntısı götürüyordu. Bu gerçekte olabilir. Gerçekte olabilecek bir durum. Karıncalara ait bir özellik bunu yapabilir. O yüzden bu gerçek. O zaman ne yapıyorum? Pembe şekil ve sarı şekil benim doğru cevabım A. Bir sonraki sorumuz geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ön ad kullanılmamıştır? Ön ad neydi? Diğer adı sıfattı. Arkadaşım kırmızı renkli elbisesiyle çok güzel görünüyordu. Nasıl elbise? Kırmızı renkli elbise. Burada bir sıfat veya ön ad var. C'ye bakalım. Leyla matematik dersinde başarılı bir öğrencidir. Nasıl öğrenci? Başarılı bir öğrenci. Bakın. Yine öğrencinin özelliğini veriyor. Burada da sıfat var, ön ad var. Ama B'de Kerem'in çantası arabada kalmış. Burada herhangi bir niteleme, durum, sayı, renk belirtmemiş. Üçüncü sorumuzda bu ifadede yay ayraçla belirtilen yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretleri hangi seçenekte sırasıyla doğru verilmiştir? Bakıyoruz. Turist rehberliği yapıyorum. Burada ne gelecek sevgili çocuklar? Cümle bitmiş. Noktayı koydum. Rehberliğimden yararlanmak isterseniz saat on üç nokta sıfır sıfır ile on dört nokta sıfır sıfır arasında beni bulabilirsiniz. Bakın cümle bitti. Yine nokta. Hepsinde ben nokta kullandım. Doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A'ya bakıyoruz. Teneffüste kütüphaneye gidelim mi? A baktık. Teneffüs derken orada benim iki tane F kullanmam lazım. Teneffüs olacak. Doğru cevabımız A. Diğer şıklarımıza bakmamıza gerek yok. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olamaz? A. Sağlıklı olmak için spor yapmaya özen göstermeliyiz. Olabilir. B şıkkına bakıyoruz. Besinler içeriklerine göre üçe ayrılır. Bu da giriş cümlesi olabilir ama ardından çantasını bagaja koydu. Ardından diyor. Bakın burada demek ki kendinden önce gelen bir cümle var. Bu bir giriş cümlesi olamaz. Doğru cevap C şıkkı.
Aşağıdaki tabloda tek başına anlamı olmayan sözcüklerin bulunduğu kutucuklar boyanacaktır. Boyama tamamlandığında tablonun son görünümü nasıl olur? Katın bir anlamı var, ilenin anlamı yok, aynının anlamı var, çünkünün anlamı yok, V'nin anlamı yok, kalının anlamı var. Son görünüm o zaman A şıkkındaki gibi olur boyadığımız zaman. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alt çizili sözcüğün eş anlamlısı yay ayraç içinde doğru verilmiştir? A'da doktor, muallim demiş. Hayır, doktor hekim olacak, muallim de öğretmen olacak. Sınavda imtihan, sınav imtihan. Evet, bu doğru. Yüksek alçak, bu zıt anlam, bu olmaz zaten. Bakın sınav ve imtihan eş anlamlı. Doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki şemadan tek heceli sözcüklerin yer aldığı bölümler çıkarılacaktır. Buna göre şemanın son görünümü nasıl olur? Kars çıkardık. Prens yine tek hece, yine çıkardık. Geriye pantolon ve üç heceli kardelen kaldı. Mavi ve pembe kalacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Arda ile Ayfer sinemaya gitmeye karar verdiler. Burada bir şey yok. B'de etrafımızdaki çiçekler insana huzur veriyordu. Burada da bir şey yok. Ama C'de heyecandan bir ileri bir geri hareket ediyordu. Burada ileri ve geri derken bakın burada zıt anlam kullanılmış. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdaki tabloda yazılı ifadelerin başına ifade doğrusu gülücük, yanlış ise üzgün işareti çizilecek. Buna göre kutucuğun son halini soruyor. Arabada kimse yoktu cümlesi üç kelimeden oluşmuştur. Bakıyoruz. Arabada bir, kimse iki, yoktu üç. Bu doğru. Gülücük çiziyoruz. Gülen surat. Bir hece en fazla dört sesten oluşur. Evet, mesela Türk derken, spor derken bunlar birer heceden oluşuyor. Gülücük. Alfabemizde sekiz ünsüz yirmi bir ünlü harf var. Üzgün. Neden? Tam tersi olacak. yirmi bir ünsüz sekiz ünlü harf bulunur olacak. O halde doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ortanca sözcüğü farklı bir anlamda kullanılmıştır? Seher evin ortanca çocuğudur. Burada üç nesnenin ortasındaki nesne gibi kullanılmış. Annem ortancaların kokusuna bayılır. Burada bitki olarak kullanılmış. Ailenin ortancası derken burada da sıralamada kullanılmış. O zaman benim doğru cevabım B şıkkı olacak. Bitki olarak kullanılmış. Bu cümleyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir yılda dört mevsim vardır. Bakalım A'da beş kelimeden oluşmuştur. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş kelimeden oluşmuş. Bu doğru.
dört sesten oluşan bir hecesi bulunur. Evet, bakın dört tane sesten oluşmuş bir hece. dört. Bu da var. dokuz heceden oluşmuştur. Bakıyoruz, hecelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz demiş. Bu yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Ne zamandır beni bekliyorsun? Soru işareti. Hangi okula gideceksin? B. Soru işareti. Bu kalemin kime ait olduğunu bilmiyorum. Nokta olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki sorumuz geliyor. Bu paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yer almamaktadır? Okuyalım paragrafımızı. Gökyüzünde süzülen kocaman uçakların yani çelik kuşların nasıl uçtuğunu hiç düşündünüz mü? Uçaklar demir ve çelikten yapılmış, insanları ve eşyaları uzaklara kolayca taşıyan araçlardır. Bu araçlar öncelikle rota denilen özel bir yolda pilotlar tarafından kullanılır. Pilotlar uçağın havalanması için motorları çalıştırır. Uçak pistte havalanacağı hıza ulaşana kadar hareket eder. Bakalım hangisinde cevap yer almamaktadır? A. Uçakları kullanan kişiye ne ad verilir? Pilotlar tarafından kullanılır demiş. Bu var. Pilot uçağın havalanması için ne yapar? Havalanması için motorları çalıştırır. Bunun cevabı da var. C'ye bakalım, pilotlar uçağın burnunu havaya kaldırmak için ne yaparlar? Bunun cevabı yok. Doğru cevabımız öyleyse C şıkkı olacak. Doğru yapanlara bravo. Bir sonraki sorumuz geliyor. Bu paragraf aşağıdaki atasözlerin hangisiyle ilişkilidir? Birinin başına gelen kötü bir durum gün olur senin de başına gelebilir. Senin başına gelen bir kötülüğe başkasının gülmesi seni nasıl incitirse senin başkalarının kötü haline gülmen de onları incitir. O halde birinin başına gelen kötü durumdan dolayı onlarla alay etme. Bir gün aynı olayı sen de yaşayabilirsin. A'da demiş ki sakla zamanı gelir zamanı. Bu tutumlulukla alakalı. C'de komşu komşunun külüne muhtaç. Burada komşuluk ilişkileriyle alakalı bir e, ifade, bir atasözü. Ama B'de gülme komşuna gelir başına. Burada birinin başına kötü bir durum geliyor. Biz ona gülüyoruz. Sonrasında bizim de başımıza böyle bir durum gelebilir. Başkaları da bizimle alay edebilir anlamı var. Öyleyse benim doğru cevabım B şıkkı gülme komşuna gelir başına olacak. Sevgili öğrenciler, hepsini doğru yapanlara bravo. Yorumlara kaç doğrunuz kaç yanlışınız var bunları yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Gökhan GÜNECE kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bu arada günlük kitaplarımızı düzenli bir şekilde okuyoruz.